Arkadaşlar merhaba. Akümüz ölmüş gibi bir durumu var. Çabuk şarjı bitiyor. Ee, altmış amperlik bir akü. Buna desülfatör deniyor. Aküyü kurtarmak için bir alet. Kendimiz yaptık. Nasıl yapıldığını birazdan göstereceğim. Ee, üstündeki değerleri değiştirerek daha büyük aküye düşürerek de daha küçük akü için kullanabiliriz. Şimdiden iyi seyirler olsun. Arkadaşlar şimdi aracı çalıştırdım. Bir alternatörün yeteri performansla çalışıp çalışmadığını önce kontrol etmemiz lazım. Aküden mi yoksa alternatörden kaynaklı bir sorun var mı diye. Radyoyu da açalım.
Günün ürünü size
Evet, radyoyu da açtık.
hediye kazandırmış oluyor.
Her şey çalışıyor araçta şu anda. Her şey açık olduğu halde on üç seksen dört. Alternatör sağlam. Gayet de iyi çalışıyor. Evet, şöyle her şeyi kapattık. Bir de böyle bakalım. on dört nokta on iki fena değil. Şimdi akü çok durduğu için tam şarj etsem de e, hemen bitiyor. Yani onu gördüm. Bu Ali Usta diye bir kanal var. Ali Usta araştırmış. Yabancı sitelerde bulmuş. E, kendi araştırmasıyla aldığı bir cihazı açıp içini de inceleyerek yapmış. Yani ben ondan öğrendim, ondan gördüm desülfatörün nasıl yapılacağını. Akü azalmış, şarjı azalmışsa, çok beklemişse sülfatla, e, sülfatlaşma oluyor ve aracın şarj tutmuyor. Arkadaşlar, e, desülfe etmeden önce akünün e, on bir volta kadar düşmesi lazım. Şu an benimki e, akü full şarjda. Ya da araca bağlayın, farları açın. Müziği dinleyerek e, öyle de bitirebilirsiniz. Ben Bakımsız akü diye bir şey yok. Hepsi bu şekilde açılıyor. Böyle kanattırınca bu böyle çıkıyor. Evet, şöyle. Hepsini çıkartabilirsiniz. Ee, şöyle de yapabiliyorsunuz. Üstündeki kapak bakın şöyle ince bir kapağı var. Ama böyle yaptığınız zaman içindeki, yani şu yaptığınız zaman komple içi görünüyor. Bakın şöyle. İçindeki sıvı görünüyor arkadaşlar. Şimdi burada iki tane far yanıyor. Arka stoplar yanıyor. Ama işte on bir volta düşmesi marş gücünü kaybetmiş oluyor. Bize yeterli o on beş, on bir, on bir, on bir, on beş gibi. Evet, akümüzü şarj ettikten sonra şey deşarj ettikten sonra getirdik. Yani on kırkları falan görmüştü. Tekrar on ikiye çıktı ama en ufak voltaj geldiğinde tekrar on bire düşeceğini düşünüyorum. Şimdi e, bakın şöyle ekranda K B P C elli on. Bu köprü diyot. İşte bunun fiyatı beş lira on lira arası değişiyor. Evet. Bakın şuraları parlıyor ama şurası beyaz. Bunun da burası beyaz. Bunu bu şekilde birbirlerine sarıp lehimleyeceğiz. dört tane lazım. iki tane de tam tersi taraftan yapacağız, lehimleyeceğiz. Evet. Şimdi şöyle gösterelim. Bir grubu şu şekilde elimize birbirine amatörce de olabilir kabloları sarıp lehimleyeceğiz. Bunun da şu beyaz olmayan uç, diğer uçlarını sarıp lehimleyeceğiz. Sonra bunun iki ucuyla, bunun iki ucu zaten fark etmiyor yön. Bak burada ikisi açıkta, burada da ikisi açıkta. Getireceğiz şöyle. Evet, şöyle birleştireceğiz. Ve biz şu köprü diyotun aynısını elde edeceğiz arkadaşlar. Gördünüz mü? Aynısını. Şimdi elimde şu şekilde başka bir köprü diyot var. Bakın. Şöyle artı eksi ve S işareti var. S işaretleri bunun için söylüyorum.
Direkt şehir ceryanı verilecek kısım. Artı eksi de D C akım alınacak kısım. Bunda da aynı mantık. Bundaki gibi. Bakın burada artı var. Emin olun şurası da eksidir. Yani bak şurada A C yazıyor. Burayla burada işte bunun mantığı, şu elimdekinin mantığı aynısı. Arkadaşlar bu kondansatörler kutupsuz diye geçer. Yani artısı eksisi olmaz. iki yüz elli voltla dört yüz volt arasında herhangi bir değere sahip olabilir, olmalı. O tür bir kondansatör tercih etmelisiniz. Diğerleri olmaz. Yani daha düşükleri olmaz. Kutupsuz daimi kondansatör. Bakın. Özellikleri bunlar. Kutupsuz, daimi veya kutupsuz diye geçer. Artısı, eksisi yoktur. Kapasitör, kondansatör. Şimdi bunun arkadaşlar bir ucunu bak şu A C şuna bağlayacağız. Bakın. Bunun herhangi bir ucunu, bunun herhangi bir ucunu şuna bağlayacağız. A C yazana bağladık mı? Şurada bir uç kaldı. Buna direkt şehir ceryanın bir ucunu vereceğiz. Şuna da şehir ceryanının diğer ucunu vereceğiz. Çok basit anlattığımı düşünüyorum. Bunlarda yön yok. Bakın. A C yazan. Buna da yapabilirsin. Buna da. İkisi de birbirinin aynısı. İkisine de A C yazar. Burada A C yazıyor. Burada da A C yazıyor. Ama artı eksi fark eder. Bunun ikisi D C akım. Çok bilmiyorsanız zaten fazla da zorlamayın arkadaşlar. Bir bilenden yardım alın. Evet. Şimdi şu A C akıma bağladık bunu. Bundaki herhangi bir kabloyla A C, bu da A C yazıyor, bu da A C. İkisi de fark etmez. Şuradan da göstereyim. Şunu bağladık. Şurada bir uç kaldı mı? Buradan bir uç kaldı. Bir de şu kaldı. Fişten gelen normal şehir ceryanından fiş kablo yaptık. Bir ucunu buna bağladık. Bir ucunu da buna bağladık. Olayımız bu kadar. Şu iki uçtan da bakın artı ve eksi ucu alıyoruz. Aynısını, aynısını buradan da alacağız. Şimdi diyeceksiniz ki hangisi artı, hangisi eksi. Buradan da belli. Bak bundan da belli. Bakın arkadaşlar.
Şu otuz beş ondur. Bu bin volt anlamına geliyor. otuz beş on diye yazılıyor. İşte elli onsa elli amper bin volt. İşte elli sıfır sekiz ise elliye seksen ise daha doğrusu elli amper e, sekiz yüz volt gibi. Şimdi bunu ne kadar çok dayanıyorsa ısınması ve bozulması o kadar geç olur. Neden ısrarla şu tipleri diyorum? Bu da bu otuz beş ampere dayanıyor. Bu elli sıfır sekiz. Üstüne bir daha gösterelim. elli dört sıfır sekizmiş. Evet. Fark etmez. elli dört sıfır sekiz. Evet. Gösterdiğim gibi de bağlayacağız arkadaşlar. Ben bunu yirmi beş liraya aldım. Bakın şu yirmi beş lira. elli mikrofarad. Bakın. İki taraf çizgi birbirine sardık. İki taraf beyaz. Şey düz çizgisiz. Bakın. Arka taraflarını birbirine sardık. Şu şekilde. İster böyle ister böyle artık fark etmiyor ya. Şimdi bunu şöyle birbirine tekrar saracağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın. Şu bir grup, şu da şöyle bir gruptu. Şu grubun olduğu yer şuraya, bu tarafa bakın iki tane beyaz çizgi olan taraf akünün artı kutbu. Tam karşılığı aküye gelecek eksi kutup. Şunlar da şehir ceryanına yönleri fark etmiyor. Bağlıyoruz. Lehimleyelim şimdi. Şehir ceryanının bir ucu tabii ki kondansatörden geçeceği için ucun birini buna bağlayacağız. Şu araya da düğme koyacağız. Şu ikisinin arasına. Şunu, şunu yapalım.
Şimdi akünün artı ucu, eksi ucu kaldı. Aküye gidecek. Diğerlerini şunları şöyle yapıp bunları buraya sabitleyeceğiz. Aküye giden bu eksi ucumuz olacak. Dostlar bitti. Bakın bu bunun nereye ne düştü? Çakmak. Her taraf dağıldı bugün de. Ee, kondansatörün bir ucu direkt, önce şunu söyleyeyim. Bakın. Şu uç, şu, şu uç iki tarafı çizgi. Bakın bu geliyor. Artı uç. Kırmızı. Artı yapacağız. <clears throat> Aküye gidiyor. Akünün artısına. Tam karşısındaki bakın çizgiler değil, göt göte değmiş. O da şöyle. O da eksi. Arkadaşlar onların karşılıkları fark etmiyor artık yön. Bir ucunu direkt şu kapasitöre bağlıyoruz. Bakın direkt birini bağlamışız. Diğer ucu da bakın şöyle, yani şu kapasitörün diğer ucunu da şöyle getirmişiz şehir ceryanına. Ama şurada da şöyle bir kablo yapmışım. Şehir ceryanına girmeden önce düğmeyi açıyorum, kapıyorum. Kondansatör çünkü elektrik depoluyor. Kapattığımızda bile şuraya dokunduğumuzdan elektrik çarpmasın diye böyle bir düğme yaptım. Biraz derme çatma. Sadece bu kısmı derme çatma oldu. Evet, önce bağlantıları yaptık. Fişleri taktık. Evet arkadaşlar, sistemi kurduk. Diyot hemen burada. Bakın. Fanı böyle koyduk. Kısa kademede üflesin dursun. İkisini üfleyecek. Şu an bağlantılar tamam. Ee, düğmemize baş, basalım, açalım. Evet, şu anda açtık. Bu şekilde Pek dokunmamaya çalışmalıyız. Tehlikeli dediğim gibi. Kapakları açıyoruz. Bunu açması biraz zahmetli. Yani aslında burada yapışık tornavidayla, geniş ağızlı bir tornavida zorla kasarak açıyoruz. Bitmiş aküyü de desülfe. Yani bitireceğiz, deşarj edeceğiz. Tamamen boşalacak. İşte on bir volta kadar düştü. Tabi dinlenirken gene on bir buçuk on iki gösteriyor ama bittiği kesin yani arkadaşlar. Şöyle de hava da alsın. Bunun köpürme ihtimali var. Bir de voltaja bakalım şimdi. Evet, on iki buçuk civarı görünüyor. Sizi aldatmasın. Aküden söktüğünüz an bu iki yüz üç yüz civarı bir volt ve amperi de var. Çünkü bu kondansatör iki üç ampere kadar amper de veriyor. Buna çok şey yapmayın. Güvenmeyin. Hani dokunmaya çalışmayın. Öyle düşük voltaj gibi göründüğüne bakmayın. Direkt şehir ceryanı sonuçta burada. Sadece akım kısıtladık. Başka bir şey yapmadık yani. Evet, saatimiz on buçuk diyelim. onda başladık. Sabah on buçuktayız. on iki buçuk saatte on altı buçuk volta kadar gelmiş. Akü, akü çok kötü durumdaysa on yedi, iyi durumdaysa on beş, on beş buçuk volt yeterli. on iki saatte geldiği için normalde yirmi saat sürmesi gerekiyordu. Hala fokurtular geliyor. Kapak o yüzden açık. Şimdi deşarj edeceğiz ve ikinci işleme geçeceğiz. Tekrar dolduracağız aynı şekilde. Tabii önce ne yapıyoruz? Kapattık. Fişini çektik. Fişi çekince şöyle düştü. Sonra bunları çıkartıyoruz. En son bunları çıkartıyoruz. Düğme şart. Kondansatördeki, kapasitördeki akımı kesmek için düğme şart. Şimdi üçüncü şarjımızı yapacağız. Tekrar önce bağlıyoruz. Evet. Kapağımızı açalım. Fanımızı tekrar ayarlayalım. Şu şekilde. Evet, şöyle açık kalsın.
Falan düğmemizde evet, tekrar başladık. Son şarjımızı yapıyoruz. Temas noktalarına şöyle. Evet. Şöyle yapıştırdık. Arkadaşlar, akü tam iki gün oldu. Evde dinleniyor. Zaten sokağa çıkma yasağı var. Anca yeşil e, yanıyor. Aklınızda olsun. Anca yeşil yanıyor. Yani şarj olur olmaz hemen yeşile dönüyor. Bunun nedeni de galiba içerideki kabarcıklardan dolayı yoğunluk farkı. Çünkü buradaki ışık değil arkadaşlar. Bir hidrometre boncuk var. Fosforlu boncuk. Onun yandığı. Yani kabarcıkların bitmesi, e, sıvının sakinleşmesi iki gün sürüyor. Aklınızda olsun. Ama voltaj hala iyi. on üç yirmi civarlarında ama e, sanırım on iki nokta yedi ile on üç arası standart diye düşünüyorum. Aküm şu anda sıfır alınmış gibi oldu. Tavsiye ederim ama yüksek voltaj çok riskli. Dikkat edin. Elinizden gelmiyorsa hiç yapmayın. Hiç uğraşmayın. Sanayiye gidin, e, radyatör akımı yaptırın. Ona benzer, o kadar, bunun kadar etkili değil ama onu yaptırın. E, anlamıyorsanız kesinlikle yapmayın. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.